Arkadaşlar merhabalar. Kocaeli tablo çalışmalarım bitti. Burada gene görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Umarım söylediğimiz atlar iyi yerde gelir. Yazdığımız gibi gelir. Dik getirmek de mesele tabii. on koşulu gene e, güzel program var. Maiden şartlı birlerinin olduğu. Seyirlik, güzel, keyifli yarışlar dilerim. E, şanslı yarışlar dilerim hepinize de. Birinci koşu şartlı mücadelede dört nolu safkan çok yüksek A G F ile start alıyor. Elif Kaya atı. Mehmet Kaya biniyor tabi. At hazır formda ama kazandığı yarışlar kolay yarışlar arkadaşlar. Öyle hani kaliteli bir at değil, henüz değil ya da handikapör de vermemiş puanını. At aradım burada, bu at kim geçer diye ona çok baktım. Yine dişi bir safkan yedi İstanbul'dan getiriliyor. Kocaeli biraz daha yakındır İstanbul sentetiğine. Eğer yadırgamazsa pisti bu yedi nolu safkan ciddi rakibi ve bu A G F'yi geçmeye aday bir safkandır. Tek kullanmıyorsanız dördü yediyi öneririm yerine. Tek kullanacak arkadaşlara da kesinlikle itirazım yok. yüzde altmış yedi A G F yani kazanır. Ancak ilk ayak ağırlık olur, A G F ağırlığı olur. dört. Kaliteye bakıyorum. Çok öyle amşam at değil. Rakip de, rakipler de öyle kaliteli atlar değiller. Onlar da sıkıntılı koşan, problemli atlar da var işlerinde gördüğüm kadarıyla. O yüzden yedi görebildiğim tek rakibi. dört yedi böyle de bitmesini bekliyorum. dört yedi yedi dört. İkinci koşu şartlı bir üç yaşlı Araplarda. Burada dört tane atın kaydedilip çıkartıldığını görüyorsunuz ki bu şu anlama gelir. Beşir Kaya atları. Ee, şartlı birleri at yazdıralım, böldürelim. üçe bölünmüş zaten. Buradan da e, bir tane şartlı bir artı e, böldürmeden dolayı yaklaşık yüz bin liralık bir ikramiyeyi aramızda paylaşalım demişler. Bakın aynen böyle. Normalde iki tane olur şartlı bir, yani ikiye bölünür klasik olarak. E, kayıtlar öyledir çünkü. Üçe böldürünce tabii üç tane şartlı biri kazanması gereken safkan ortaya çıkacak. İşte bu üçe bölünen şartlı birlerden bir tanesi en zayıf grup olacak. Orası burası mıdır bilmiyorum. A G F'lere bakınca burası gözüküyor. Kimin çıkacağı, kimin meydana şartlı bire veda edeceği belli değil. Ya favori direkt gelir ya da hiç olmadık on bir nolu mesela Safkan'ın bakın yüzde üç A G F kazandığını görebiliriz. Böyle bir şey yapayım. Bu şartlı birlerdeki yorumum bu. Atları görmüyoruz. Her ne kadar videolar olsa da iyi olan atların da şartlı bile veda edeceklerini bilmiyoruz.
Örneğin Kaysbert. Bu Kaysbert'in burada yüzde elliye koşması gerekir. Örneğin yüzde on gördüğüm kadarıyla gene Beşir Hayatı. İşte bu şartlı birlerimiz, maidenlarımız sıkıntılı sonuçlar çıkartmaya aday yarışlar oluyor. İstanbul olsa şartlı birlerde favori plase biter. Yani favori plase neyse onlar biterler. Kaliteli atlar kaliteli koşu çıkartırlar. Burada öyle değil. Kaliteli atlar tabelaya koştukları anda, kayba koştukları anda ortalık karışır. Ummadık bir safkan meydana veda eder. O yüzden kuponları oluştururken bu bilgilere dikkat edin. Tekse tekiniz varsa kullanın, ne olursa olsun. Beğendiğiniz bir at varsa tek atın ya da duyum aldıysanız tek atın. Bilgi aldıysanız tek atın. Onun dışında e, at yazmaya çalışalım. Yani üç tutmuyorum. A G F sadece onu göstermek için işaretledim. Ama tutmuyorum. Gelirse de gelir. Diğer atların da şansı eşit. on bir dahil bakın at çıkartmayın burada. At yazacak arkadaşlar. Üçüncü koşu şartlı beş, üç nolu safkan. Yüksek formda. İyi, bakın iyi kalitede. Birinci koşuda bu kalite yoktu. yüzde altmış yedi A G F. Burada bu kalite var. üç nolu safkan grup içerisinde şartlı beşin uyan safkanı bu tek olur. Bunun yanına at önermem. üç nolu safkan kayba gitmezler, yarışta başka bir şey olmaz ise, sıkıntılı da koşturmuyorlarsa tek olur, kazanır. Arkasına ikiliye Sarnıçkaya starttan çıkarsa üçten kaliteli gözükse de tabii ki at, her atın rakibi vardır. Yani tek kullanmayalım, gene de bir at yazalım diyen arkadaşlara starttan çıkarsa yedi, iki, bir gibi safkanlar öncelikle üçün arkasında kalın, kalmaları gerekir. Hani e, normalde zorlayıp geçebilecek kalite yedide var sadece. üçü geçebilecek kalite. O da start problemleri var. Gördüğüm kadarıyla bir yarış yaptı, başka yapmadı. Burada da yaparsa üçü zorlayacak tek safkan yedi. iki bir bunlar zor geçerler. Geçildiği safkanlar. üçün geçtiği safkanlar. Normali üç tek olur. Kazanması gerekir. Burada yanına at önermem kolay kolay. yedide dikkat etmeniz için aktarmış oldum. Dördüncü koşu tekrar şartlı bir. Üçe bölünen bu şartlı birlerde işte birini Adana gibi de değil yani. Direkt favorileri de yok. Şimdi kimin çıkacağını inanın kestirmek çok zor. Hele dişiler falan çok zor çıkıyorlar. Erkekler bıraktığında bir tane olmadık dişi yarış kazanıyor. Tabii ganyanlı geliyor. Sürpriz yani. dokuz favori tutmuyorum. Bilmiyorum çünkü atın ne olduğunu, ne, nasıl bir yarış çıkacak belli değil. Tay bunlar, çocuk zaten. Yani çoğu daha yarışmayı öğrenecekler.
Çok yüksek A G F olmadığı sürece de tek önermem bu tip yarışlarda. dokuz bir üç A G F'ler, sadece onları gösterdim. Hiçbirine itirazım yok. Diğer atlar. At kazanma, ketme bile atı getirebilir yani. Ketme yarış kazanmaz ama on bir ketme bile <laughs> bu atı, bu at ketmeyi getirip birinci yapabilir. A G F almış. Böyle bir yarıştır. Şartlı birler karar size bırakıyorum tabii. Beşinci koşu handikap on dört, handikap iki. Burada üç nolu safkan. Yarışa baktığımda alttaki atların e, şunlar maiden atları arkadaşlar. Kilo veren safkanlar maiden atları. Yani zayıf, çok zayıf atlar. Bunlar olmadığı zaman kilolar elli altıya elli yedi. İki yarış üst üste kazanmış safkanda üç. Bu kilolarla üçü geçemezler. üç, iki yarış kazandıktan sonra handikapı biraz daha yüksek olsa, elli elli altılarda olsa bu at da kayba gider. Bakın onun yanına at yazalım derdim. Ancak kırk iki handikap yukarı çıkacak yani. kırk sekiz ellileri çok kolay bulacak. O yüzden giderler. Yarışı başka bir şey olmadığı sürece de kayba gitmezler, kazanırlar. Burada da üç nolu safkan tek olabilir. Risk edilebilir. Çok düşük A G F daha yüksek olmalıydı. At bulmakta zorlandım yanına. Gördüğüm yüzde üç A G F dört Lady Pia. Dişi olmasına rağmen bu grupta bence rakip olur. Ee, görüşündeyim tabii elli beş buçuk kilosu ile. Hatta e, üçün arkasına dört girer. üç eksik koşar, bir şeyler olursa da öncelikle dördü mutlaka değerlendirin arkadaşlar. Lady Pia at yazacak arkadaşlara. Sonrası sıralamam aynen tabloda olduğu gibi iki, bir, beş, yedi, altı, sekiz diye gidiyor. Biraz iyi bir şeyler görebilsem altıda, yedide, dişi safkanlarda, beşte çok önerdim bu atı. bir altmış kilo yani yamak bir yani. Lord of Time dört gün arayla burada önerdim, yok at. Bunları önermek pek mantıklı gelmedi bana. Bir dört kaldı sadece. üçe rakip çıkabilecek düzeyde gördüğüm safkan. Güzel de ikili verir. üçün arkasına dört girebilir. Hatta, hatta yarış dahi tahmin ettiğim gibi koşarsa yarış dahi kazanabilir. dört nolu safkan. Bu A G F'nin yanına at yazmak isteyen arkadaşlara ilk önce dördü önereceğim. Bir nevi diğer atları da tutmuyorum. Bu şartlar altında üçün kayba gitmemesi halinde de net bir yarış koşar kazanır düşüncesindeyim.
Yani rakip dört. Başka da söyleyeceğim yok. Altıncı koşu. Handikap on altı dişi handikap iki. Bu grupta handikap koşmayan, handikap atı olmayan dişi safkan bir Oğulşah dört yaşında getirilip yazılmış altmış altı handikapla kısa vade sekizden geliyor. Yani saçma bir kayıt, yanlış bir kayıt. Ya A G F toplayacaklar, <laughs> S S'ye basacaklar, bilmiyorum artık. Bir Oğulşah. Favori, mecbur favori arkadaşlar. Bu tip atlar, bu tip gruplarda handikap atları yanında farkını gösterirler. Giderlerse yarışa kazanırlar. Bir nolu safkan. Burada uygun kilolu bir tane iki safkan, daha doğrusu şarta uyan tek safkan da kilosuyla altı eğilce Kaysbert. O da geçiliyor tabii. beşe de geçiliyor, ikiye de geçilir. Ancak iki de dört yaşında, bu da altmış bir kilo Kaysbert. Kazanmasının tek sebebi Kaysbert olur. Bir Kaysbert'i de Kaysbert geçer. O yüzden altıyı da ben kuponlarda bulundurma taraftarıyım. Birin rakibi bu kiloyla altı olur. ikinin rakibi altmış bir kilosu ile grubun kaliteli atı kalan dokuz yaşının avantajı olur bakın. beş Q güzeli olur. bir altı iki beş sıralamam bu şekilde. dört üç sekiz sürpriz atlar arkadaşlar. Yani dört üç sekiz biraz daha geri planda kaldılar. dörtte jokey olsaydı bunu da çok daha ön planda önerirdim. Ama yamak bir var. Çünkü geçtiği bir grup, Ciğerpare'nin geçebileceği bir grup, alttaki grup Apranti ile zorlanır. Tabi yazılabilir. dört üç sekiz tercih sebebi tabii ki. yedinci koşu handikap on beş dişi handikap iki. Burada da yüzde yirmi yedilik dört nolu safkan var. iki yarış kazanmış durumda. Bu da yani çok yüksek kalitede bir safkan değil. Grupta geçilebilecek safkanlar var mı diye baktığımda bir tane at önereceğim buraya. beş nolu safkan. Bu da grubun en kaliteli atı, İstanbul'dan yarışlardan geliyor. E, şart handikap olması, kilolar dengeli. Ancak kalite avantajı, iyi at olma avantajı beşten yana. yüzde beşlikte oynanma var. <coughs> Bu A G F'nin yanına ben kendim yazacağım arkadaşlar. Sizlere de öneririm yeriniz varsa. Yoksa A G F'yi tek atacağız diyen arkadaşlara da tek kelime etmem. Kazanır A G F. Ee, yani koşar durumda sıkıntısı olmayan safkan. dört nolu safkan. İşte bu at geçecek at kapalı biraz. Kapalı kutu olan. İstanbul'da bu pistten etkilenmezse ondan daha kaliteli gördüğüm beş olur. Diğer atları önermeyeceğim. Birin ilgilileri Duygu Fatura iyi at sahibidir. Severim kendilerini de.
Bohemian Rhapsody. At starttan çıkmıyor. Grubun kaliteli atı. dört gün sonra yarışa kaydederek, burada da hafif de olsa A G F alarak bizleri mağdur etmenin anlamı yok. dört günde at değişmez. Çıkmıyorsa çıkmıyordur. Eğitim vermemişseniz olmaz. Şimdi çıkar starttan, bakın bunu da söyleyeyim. Bir gibi atlar starttan çıkar bir gün. Çıkmaz çıkmaz. Çok uygun gruplara geliyorlar çünkü. Çıktığı anda yarışı kazanır. Kimse de olmaz. Bende de olmaz. Duygu fatura. İlgililer artık. Bahis harici koşarlardı eskiden. Onu kaldırdılar. Yarış severi çok düşündüğü için T C K yönetimi ilgilileri. Onu kaldırdılar. Başımıza bela alıyor bu starttan çıkmayan atlar. Yani yazı tura atıyoruz. Çıkacak çıkmayacak. Bunun gibi çok at var. Bunu da aktarayım. Varsa diğer atlarını tuttuğunuz arkadaşlar. dört beş beş dört beklediğim yarış sonucu. sekizinci koşu şartlı dört. Burada da iki at önereceğim. Diğer atlar dört bir dahil diğer atların yazımını size bırakacağım. beş nolu Safkan. Bu da İstanbul'dan kazanarak geliyor. Önemli. Ee, ki bu mesafeleri yapabilen Safkan pistten etkilenmezse beş kazanabilir. Onu gördüm. Mutlak kuponlarınızda olsun derim. Altınoğlu Safkan aradan e, yüz otuz günlük aradan etkilenmez de yarışa gideceklerse ki gitmekleri gerekir. Kaliteli atlardan grubun grup üç sprintinden sonra ara verdirdiler. Grup üçte long run'ın arkasından dördüncü, yani boş dördüncülük değildi. Sonra kısa vadede kaybe-, kaybedin koşmadı. Burada hazırlamışlar saati etkili olur. Altınoğlu Safkan'da rakip bir dört eksik koşuyorlar. Dikkat edin bu atlara. Bugün koşar kazanırlar. Gene bunlara itiraz etmem A G F'ler. bir dört dört bir yazılırlar ama tek atmak risklidir böyle atları. Uygun gruplarda ikisinden de iyi yarış gelmedi. Sebebi bu. üç bile kazanıra girmiş durumda beş ve altının eksik koşması halinde. En, grubun en ağır kilolu ve en zayıf atı dahi. iki Kuampo dahi. Burası da böyle şartlı dörttür burası. Hani benim önerim beş ve altının kuponlarda bulunması. Diğer atlar tamamen size bağlı tercih sebebi. dokuzuncu koşu tekrar şartlı bir dört tane atın yaklaşık A G F'si yüzde seksen. Hangisinin çıkacağını kestiremediğim için dördünü de önerip bırakacağım. Varsa için, içinde tek tuttuğunuz tek atın en güzeli bu. Her zaman söylediğimdir. Dörtte bir gördüğüm bu. A, bilgi alırsınız. Şu at kazanır, bilgi gelir, tüyo gelir, işe yarar burada. Başka yerde yaramaz. Da o da yararsa bir de. Her zaman da denk gelmez çünkü. Dördünden umarım dördünden biri gider yarışa kazanır. Bir de o var.
Varsa diğer atlar artık arkadaşlar. Şartlı birleri yorumunu yapmıştım. Bilmiyorum başkası. Başka bilgi şartlı birler için yok. Son ayak onuncu koşu handikap on dört, handikap iki. Burada da iki nolu Saklı Kız aradan dönüyor, Ankara'dan geliyor bu safkanda. Ama galoplarını görmedim atın. Bu at iki Saklı Kız bu grubun üzerinde bir at. at. Yani bu da handikap on dört atı değil. Mutlak kuponlarımızda bulsun, bulunsun. Nasıl performans gösterecek bilmiyorum ama ben de kazanır da çıkıyor. Yani hedef yaptılarsa bu koşuyu Saklı Kız gibi safkanlar kolay da yarışı kazanabilirler. Burada kilo e, uygun safkanlardan biri altı Hol Blue olmuş. Sürpriz yapar gelir. Bulunması gerekir bence. Kaisbert'i var üç. Can Hıraş kilo verdi. beş de kilo verdi. Beraber kilo verdiler. Bunlardan da iyi koşu gelir. Bu handikap yarışta e, yazılırlar arkadaşlar. üç, beş. A G F alan dört koçum bir rüzgarın hızı kilosuna rağmen bu handikap on dört handikap grupta elli dokuzda geliyor, elli dokuz buçuklarda geliyor. Yazılacak safkanlar. Varsa diğer atlardan tespit ettiğiniz ekleyebilirsiniz. Benim görebildiklerim bunlar. İkinin gruptan farklı olduğunu, üst grup atı olduğunu, bu grubun üstünde olduğunu, e, aradan etkilenmezse kazanabileceğini tekrarlamış olayım. Tek risklidir ama yani arada ben tek atar bakarım öyle. Öyle atlardan biri. Yani ya gelir ya gelmez derim. altı beş üç rakip dört bir yazılır diyebileceğim safkanlar. Kocaeli böyleydi arkadaşlar. Umarım yazdığınız gibi gelir. Şansınız açık olsun. Hoşçakalın.